Çınar bize köpek taklidi yapar mısın?
Hav hav. Hav. Hav.
Defne, sen de kedi taklidi yapar mısın? Kedi. Defne kedi taklidi yapar mısın?
Hav hav.
Kediler ne söyler kızım?
Wow.
Defne.
Wow.
Sen söyle oğlum, kediler ne söyler?
Wow. Wow.
Peki inekler?
Me. Me.
Peki tavuklar?
Me. Bak. Bak. Bak.
Bak, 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 bak.
Yumurta pişti.
Bak.
Hmm, horozlar.
Yumurta pişti.
Bak, bak,
Horozlar hangi sesi çıkartır Eymen, Çınar Eymen ve Defne?
bak, bak, bak,
Maymun.
Horozlar.
Gori.
Horozlar.
Gori.
Ü-
Aa!
Horozlar ürü.
bak, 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 bak.
Kuzular? Koyunlar.
No, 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 no.
Kuzular?
No, no, no.
Peki. Kurbağalar.
Bak. Ne oldu?
Atlar?
Ay.
Hmm, peki. Kaplanlar, aslanlar? Peki goriller, maymunlar? Evet. Başka hangi hayvan kaldı?
Bir tek tilki.
Hmm, tilki biliyor musun?
Bir tek bir tek küçük kafa.
Söyle bakayım.
Tilki.
Küçük kafa. Kulaba. Ne de baba.
Evet, evet anneciğim. Evet Defne.
Başka ne vardı?
Hmm, başka ne var? Hangi hayvan var? Başka hatırlayalım.
Bir de
Başka hangi hayvanlar var?
Godzilla.
Godzilla mı? Aa, o nasıl bir ses çıkarıyor?
Bir tane de goril.
Gorili söyledik ya.
Aa!
Başka hangi hayvanlar kaldı? Şöyle gözümüzün önünden bir geçirelim.
Goril.
Kuş.
Goril.
Kuş.
Aa!
Çınar kuş. Heh. Aferin sana. Bütün sesleri biliyorsun. Defne de biliyor. Değil mi Defne? Çok güzeldi. En komik hangisiydi biliyor musun? Goril.
<laughs> Godzilla.
En komik gorildi.
Ya bak şunu yaptığım şey vardı ya, Godzilla.
<laughs> Can canavar sesi gibi oldu.
<laughs> Bu sefer de yeni oyunu deşelim mi?
<laughs> Evet.